Hepinize merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Diablo 4 için en çok soru aldığım sorular cevaplayacağım. Yani öyle bir video çekeyim dedim. Gerçekten hani YouTube yorumlarında olsun, özelde olsun böyle gerçekten aynı sorunun birçok defa sorulması nedeniyle böyle bir video çekeyim dedim. Çünkü böyle bir video gerekiyor gibi düşündüm. Burada niye kimse yok lan? İlginç. NPC koymayı unutmuşlar. Ha lan robot varmış lan. Ya sen büyüyünce NPC mi olacaksın? Neyse, dur dur tamam. İşte o yüzden böyle bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Ondan dolayı da şimdi sizlerden gelen en çok soruları şimdi cevaplıyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Gelelim ilk soruya. Necromancer skill minyonlar. Ya bu aslında ilk soru değil. Hani bu Necromancer oynayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Burada yetenek ağacını sıfırladığınız zaman bizim burada bir Necromancer'ın minyonları var. Golem var. Bir de minyonlar skill'i var. Tamam mı? Bu buradan gidiyor arkadaşlar. Veya yanlışlamaya buradan kaldırıyor. Ondan sonra bulamıyor. Niye bulamıyor? Bulamaması normal. Çünkü yetenek ağacında öyle bir golem çağırma veya minyon çağırma skill'i yok. Bu skill'i nereden bulacağız? Bu skill'i klavyede S tuşuna bastığınız zaman burada bir işte yetenek ağacı açılır. Buradan alacaksınız arkadaşlar. Necromancer oynayan arkadaşlar bunu bu şekilde buradan alıp buralara atabilir. Haberiniz olsun. Ondan dolayı da buradan alabilirsiniz Necromancer oynayan arkadaşlar. <clears throat> Gelelim ikinci sorumuza. Zoltun Kulle görevi. Arkadaşlar Zoltun Kulle görevini yapmanız için şurada kitaplar var. Tamam mı? Bu kitaplar işte geliyorsunuz birkaçına bakıyorsunuz.
My dearest friend, demon.
Görevi zaten bu kitapların birinden alıyorsunuz. Şu kitapta yanlış hatırlamıyorsam.
Let it be known.
<clears throat> Ondan sonraki süreçte burada zindanlar var. Tuzaklı zindanlar. Tamam mı? Ben tuzaklı zindan diyorum. 1, 2, 3, 4. Bu 4 tuzaklı zindanın girdiğiniz zaman en sonunda bir sandık var. O sandıkları açtıktan sonra şansınıza ses kaydı düşebilir. O ses kaydı düştükçe siz zaten görevi yavaş yavaş tamamlayacaksınız. O ses kaydı elbet düşer arkadaşlar. O yüzden ben 5 defa yaptım düşmedi diye düşünceye kapılmayın. O düşecek illaki. Ekstradan o zindanların mühürlerini buradan üretebilirsiniz. Kutsal mahzenle kadim mahzen mühürlerini üretebilirsiniz ve bunlara girip yapabilirsiniz Zoltun Kulle görevini. Bir de diğer sorulardan biri şu robotun eşsizlerini nasıl elde edeceğim? Bu robotun eşsizlerini burada aşağı iniyoruz, iniyoruz.
I need more time.
Şöyle gidelim. Bu arada ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Muhtemelen şuradaki tüm şeylere bakmışsınızdır, tıklamışsınızdır o Zoltun Kulle görevi için. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Aa, kolum. Bu arada 1 ile 50 level arası build videosu çekeyim mi? Onu bir yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer 1 ile 50 level arası build videosu gelsin isterseniz çekebilirim. Şimdi buraya geldiniz. Burada ateşten çekirdek var. Bu ateşten çekirdeği açık dünyada bir şeyler var. Mangallar var arkadaşlar. Şu bölgede oluyor zaten genelde. Bu şurada mangal var, tamam mı? Buradaki mangalı yaptıkça size ateşten çekirdek düşüyor şansınıza bu arada. Ateşten çekirdek elde ettiğiniz zaman 7 tane topladığınız zaman buraya giriyorsunuz. Buraya girdikten sonra o 4 tane zindan var. O 4 zindan sizden anahtar gibi bir şey istiyor. Anahtarları verdikten sonra bunun endgame'in dediğim, yani o zindanların endgame'inde Malphas diye boss var. O boss'u keserek bu eşsiz taşları elde ediyorsunuz. Tabi şansınıza. Ben çok kestim. Düşmedi bana. Yani düşmüyor. Bazı arkadaşlara da 4. 5. kesişinde düşüyor. Hani bu eşsizleri de o şekilde elde edebilirsiniz. Ekstradan sezon 4 ne zaman gelecek? Sezon 4 14 Mayıs'ta gelecek. Normalde Nisan'da gelecekti. 14 Mayıs'a uzattılar arkadaşlar. Bir de sezon 4 için şöyle kısa bir düşüncemi söyleyeyim. Arkadaşlar yani şu an için hani sezon 4'ün endgame'i yok. Hani dediğim gibi yok yani. Benim için yok endgame'i. Çünkü endgame'de yapacak bir şeyim yok. Bakalım muhtemelen 2 hafta bir sürecinde bir tane karakteri ben bitiririm diye düşünüyorum. Bakalım. Bakacağız. Sonra gelelim. Ben oyunu açtım ama ana hikayeyi oynayamıyorum. Bunu da cevaplayalım. Ya bunu aslında soru değil de hani ben bunu birisinden aldım değil. Ben genel olarak hani düşündüm, en çok gelen sorulara cevaplıyorum. Not aldım, ondan dolayı böyle söylüyorum. Niye? Açıklama <laughs> gereksinim duydum. Niye bilmiyorum. Neyse şimdi açalım. Şimdi şunu bir sonlandır. Burada gözüküyor mu bir bakayım. Gözüküyor. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar sefer atla diye bir seçenek var. Eğer siz bir karakterde bir kere ana hikaye görevini başlatmışsanız o ana hikaye o karakterde kalıyor. Tamam mı? Ve ondan sonraki süreçteki açtığınız yeni karakterler hep böyle sefer atla seçeneğiyle gelir. Eğer siz bu sefer atla seçeneğini tıklarsanız ana hikaye oynamadan başlarsınız. Ama yok sefer atla seçeneğini tıklamazsanız ana hikayeyi oynayabilirsiniz.
Bunu söylemiş olayım. Hani ben ana hikaye oynayamıyorum, işte ana hikaye yok bendenin sebebi bu. Muhtemelen başka bir karakterde ana hikaye başlatmışsınızdır ve ana hikayesi o karakterde kalmıştır. O yüzden o karakterde oyna veya o karakteri sil veya silme fark etmez. Burada sefer atla seçeneğini tıklama, yine tekrardan ana hikayeyi oynayabilirsiniz. Şimdi diğer en çok sorulan sorulardan biri işte 30 levelim nasıl build yapayım? Arkadaşlar build'i 50 levelde yapmaya başlayın. 50 levelde build'leri araştırmaya başlayın. Çünkü 30 levelken, tamam mı? 30 levelken şuraya kadar yetenek ağacı açılıyor. Ondan sonrası yok zaten. Hadi yani buraya kadar açılıyor. Belki burasıdır, hatırlamıyorum tam olarak. Ondan sonrası yok zaten. Ondan dolayı da herhangi bir build yapma şansınız yok. Ama kendinize göre en iyi, en güzel yetenekler hangisi geliyorsa onu yapın, açın. Onu oynayın. 50 level olduktan sonra build araştırmaya başlayın. Hani öyle yapmanız daha güzel. Çünkü siz 50 levele kadar ne itemler, ne özellikler, neler neler değiştireceksiniz. Ondan dolayı 50 levelken build yapmaya başlayın. Bir de dediğim gibi 1 ila 50 level arası bir build videosu gelsin mi? Hani bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Necromancer, Rogue, Büyücü. Bu 3 karakter için söylüyorum bunu. 1 ila 50 level arası build isterseniz bu 3 karakterden birini veya hepsi için bir build paylaşabilirim. Zaten genel olarak en güncel build'lerini paylaşacağım bu 3 karakterinde. Bir güncel build videoları gelsin değil mi artık? Hani millet build arıyor, bir build yapalım, güzel bir build yapalım. Bir de bu Necro'nun build'i mük. Bunu yani çoğu kişi izledi mi izlemedi mi bilmiyorum da bu build gerçekten güzel arkadaşlar. Bu build'i de oynayabilirsiniz. YouTube kanalımda var bu Necro'nun build'i. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Videomuz bu kadardı. Kısa ve öz, sizden en çok gelen veya aklımda kalan en çok sorular bunlardı. Bunları elimden geldiği kadar cevapladım. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.